Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hem kenar ortayı tekrar edelim hem de bununla ilgili biraz soru çözelim. Birinci sorumuz iki bin on L Y S sınavında çıkmış bir soru. A B C dik üçgeni verilmiş, kenar ortaylar verilmiş, A C uzunluğunu istiyor. Burada iki tane kenar ortayın kesiştiği nokta olduğu için F ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezinin özelliği neydi? Köşeden iki kat, tabandan bir kat uzaklıktaydı. O halde B F altı ise F D de üç olacaktır. B D uzunluğu toplamda dokuz birim oldu. E şimdi dik köşeden hipotenüse inen kenar ortay aynı zamanda muhteşem üçlü oluyordu. Yani kenar ortay uzunluğu ayırdığı parçaların uzunluklarına da eşitti. O halde A C uzunluğu toplamda on sekizdir. Bir diğer sorumuz B A ile A C birbirine dik demiş. Yani A B C dik üçgen olacak. iki bin on bir L Y S sınavında çıkmış bu soruda. Şimdi ben D E X uzunluğuna paralel bir şekilde A'dan aşağıya indirirsem, hipotenüse indiriyorum, dikkat edin. Ve buraya da F noktası dersem, A F ile D E birbirinin iki katı olması gerekiyor. Nereden anlıyoruz bunu? Şurada C D ile C A birbirinin iki katı oldu. Yani bir bölü iki benzerlik oranı var. Hatta E C üç ise F E de üç birimdir. bire bir olacak orası. D E X ise A F de iki x'tir. Şimdi A F iki x. Peki ne oluyordu? Hipotenüse indiği için muhteşem üçlü oluyordu. altı, dokuzdan geriye buraya da altı kaldı. altı, altı oldu. iki x uzunluğu da yine altıya eşittir. X eşittir üç olacak. G noktası ağırlık merkezi ise G C uzunluğu kaçtır demiş. Bu soruda şu köşede doksan derece arkadaşlar çıkmamış. Şimdi G'ye ağırlık merkezi ise ben C G'yi devam ettirdiğimde bu çizdiğimiz ağırlık merkezinden geldiği için kenar ortaydır. Ve A G B açısı doksan derece olduğu için aynı zamanda muhteşem üçlü oldu. E, altı, sekiz, on olacağı için beş, beş burayı parçalarsak aynı zamanda bu kenar ortay uzunluğu da beş oldu. Tabi G ağırlık merkezi olduğu için beşin iki katı G C de on birim olur. Bu soruda da A B ile A C dikmiş, G ağırlık merkeziymiş, G D uzunluğu ikiymiş. Bizden de B C istiyor. Yapmamız gereken dik üçgende dik köşeden aşağıya doğru uzattığımızda Muhteşem üçlü olacak. İlk aklımıza gelen şeylerden bir tanesi bu olması gerekiyor. Aynı zamanda ağırlık merkezinden geldiği için A E ile E C de birbirine eşittir. Burada dikkat edeceğimiz temel husus şu D E orta tabanı oldu. Kimin orta tabanı? Biz buraya K noktası dersek K C'nin orta tabanı oluyor. Orta noktası oluyor. Aynı zamanda G de ağırlık merkezi olduğu için üç yüz on iki kuralı var burada. E şimdi burası iki ise burası altı olacaktır. Neydi? Biz üç yüz on iki kuralını da bir taraftan şurada hatırlayalım. Aklımıza tam olarak yerleşsin. Şurası da şöyle birleştirdiğimizde üç tane kenar ortayın kesiştiği nokta. Şimdi burası üç kat, ortası bir kat, en aşağısı da iki kat olacaktır. üç yüz on iki kuralı dediğimiz kural bu. Şimdi altı var, iki var, üç kat, bir kat, iki kat. Yani aşağısı da dört olacaktır. O halde B C uzunluğunu hesaplamak için A'dan aşağıya K'ya kadar toplam uzunluğu hesaplıyorum. on iki birim. B K da on ikidir, K C de on ikidir. Yani B C uzunluğu toplamda yirmi dört santimetre olur. Muhteşem üçlü sürekli karşımıza gelir. Bu soruda da A B C dik üçgen verilmiş. D F F C'nin iki katıymış. D F F C'nin iki katı. Biz D F'ye iki kat dersek F C'ye de bir kat diyeceğiz. Şimdi dik köşeden karşıya kenar ortayı çizersem aynı zamanda muhteşem üçlü oldu. Yani üç, üç çizdiğimiz şu kırmızı doğru parçası da üçtür. Ve bu kenar ortay C D de kenar ortay olduğu için ikisinin kesiştiği nokta ağırlık merkezi oldu. Ağırlık merkezinden dolayı iki kata bir kat olacağı için şu G F arası bir kata, G D arası da bir kata parçalanır. Ve burada şimdi şu B'den gelen kenar ortaya üç demiştik. bire iki olarak paylaştırırsam F E de B G'nin yarısı olacaktır. Orta taban olduğu için bir birim olur. Yani kenar ortayla ilgili dikkat ederseniz karşımıza özellikle bire iki oranı ve muhteşem üçlü sıklıkla çıkmaktadır.